Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bu oyunda kaçış yolunu bulduk abi. Aa bak bak, ışık kesilince bakınca kıvılcım geliyor.
Yeee, çok önemli. Kapı patlasın lan. Kapıyı patlatın lan. Hadi kule yapalım.
Tek yapacağınız şey buraya bakıyorsunuz. Sonra kıvılcım oluşuyor. Sonra çok elektrikten de kapı patlıyor.
Hiçbir şey olmuyor.
O kadar ben, ben izledim. Yani videodan şimdi hemen çıkabilirsiniz.
Hup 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 hup. Kayanın üstüne zıplıyorum ben.
Deli misin?
Yu. Sadece çekirge.
Delisin.
Hup hup hup.
Ee, ışıklar kesildi.
Yo.
Benim, bende çok ışık var.
Ben biraz karanlığa gideceğim. Bum. Ben karanlıktayım.
Ben kapıyı açacağım.
Aç.
İnş, İnşallah açacağım.
Ey.
Aa dur, oluyor.
Ne oluyor?
At kafasında görmüştüm ya. Aynısı oluyor.
Olmadı. Oldu.
Oldu mu?
Patlama sesi geliyor.
O zaman.
Neden patlama sesi geldi?
Dur.
Neden bir anda patlama sesi geldi? Söyleyin bana.
Ne bileyim, ben burada bekleyeceğim.
Neredesin? Tırman. Aa, tırmandım.
Ne?
Baran! Ne oluyor lan?
Aa oluyor.
Olmuyor.
Yavaş yavaş oluyor. Elektrik şeyler, kıvılcımlar gidiyor. Ben bakıyorum.
Bakma.
Dibime geçme.
Geçtim bile. Hadi gel kule yapmaya gidelim.
Dur ben biraz bakacağım.
Gel Baran. Hadi. Bak kule için bir sürü kişi geldi hadi.
Tamam, bakarak geliyorum.
Baran hadi. Baran kafama çık diyecektim ki. Baran çık yandan. Kafana çıkacağım.
Dur, altta dört kişi olması lazım.
Gerek yok ona, hadi.
Ayak mı? Ben olduğum yerde duruyorum. İstiyorsanız çıkın.
Hadi. Bana zıpla dediğimde zıplayacağım, tamam mı?
Hı?
Kafana çıkayım bir. Zıpla dediğimde zıplayacağım.
Hı hı.
Ya çıkamıyorum. üç, iki, bir zıpla.
Zıplayayım mı?
Olmadı.
İlk olmadı.
Neden normal? Aa, konuşuyor. Çince Çince konuşma. Böyle işler yapılmaz. Oh! Kamera var orada. O ne oluyor la?
Ben yaptım. Gerçekten ben yaptım aşağı dokunarak.
O zaman ışığa dokun.
Da dur. Ben yaptım. Ben hep böyle ışığa dokunacağım.
Sıkıldım deli sorular. Ve mektup yazıyor. Kapı kırıl artık.
Kırılırsa çok iyi olur ha.
Ben kapının dibine gideceğim.
Tabi açılırsa hemen kaç.
İlk ben kaçacağım. Asasın. Hadi açıl. Açın kapıyı.
Kapıyı açmazsanız.
Öldürürüm. Açıl. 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 Patla. Patla. Kafasız Baran. Kafasız Baran. Bana da Robux göndersene. Göndermiyor. Ulan yerin dibine de girmem ya. Bu ne? Pıt pıt pıt.
Sır. Ay.
Allah.
Mısır. Sır. Pıt.
Ya başka birisi ışığa baksın, ben sıkıldım.
Ne oluyor lan?
Pıt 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 pıt.
Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Kameraya dokun. Dokun. Işığa dokun.
Sen dokun.
Yok. Kapıya dokun.
Dokunuyorum kapıya.
Sen gelmeden önce şey oldu Baran. Böyle ışık komple bir kesildi. Biraz durdu bir iki, on saniye falan.
Kapıda ışık belirdi mi?
Belirdi ama olmadı, patlamadı.
Abi, bu kapıda ışık belirince siz o, o kırmızı düğmeye basacaktınız.
Doğru, doğru. Unuttum. Hemen tık diye basacağız. Ben makasım. Pıt pıt.
Ben bakıyorum ha.
Hadi pıt pıt. Pıt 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 pıt.
Oluyor.
Pıt. Pıt.
Oluyor.
Pıt. Pıt.
Doruk oluyor, aynısı oluyor.
Pıt.
Doruk aynısı oluyor.
Pıt. Ben pıt pıt diyorum. Ben mısırım. Pıt. Pıt. Ya bir açılmadı kapı.
Işık çıktı mı?
Çıkmadı. Ee, başaranlar için özür dilerim arkadaşlar.
Aa.
Çok baş ağrıtıyor çünkü bu.
Ama arkadaşlar bu işe yarıyor.
Kırmızı düğmeye dokun. Kırmızı düğme, düğmeye şimdi dokunmaya deneyelim.
Dene.
Kapıya falan dokunuyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Belki elimizle tutun.
Lütfen artık.
Hıh. Kes şu ışığı, kesin şu ışığı. Aa, gidip geldi bir anda ışık.
Evet, ben de gördüm.
Işık artık kapan. Kafamdan çık.
Baran bana Robux gönder.
Ha?
Robux gönder bana.
Bizde Robux var da göndereyim yani. Bizde bizde bin Robux var yani. Hemen gönder.
Gönder. Benim sıfır Robux'um var. <laughs>
Ben şaka yapıyorum. Benim de sıfır Robux'um var ama.
Ya yalancı, bir Robux'um falan var. <laughs> Onu da at.
Hı?
Bir Robux'un varsa bile at.
Nasıl at atacağım?
Bana senin oyun
Grubum yok. Grubum.
kur o zaman. Bana senin oyun bug'a girdi.
yüz Robux. Bir tane grup kurmak için yüz Robux harcıyorsun.
O zaman harca.
Robux yok.
Bu.
Nereden?
Bilmiyorum. Yoruma gidiyor.
Free Robux grubuna katıldım. Oradan belki gelirler.
Bilmiyorum. Ben videoyu kapatacağım, sıkıldım.
Kapa, ben de film izleyeceğim zaten.
Arkadaşlar bay bay. Bir saniye bir şey yapacağım. Ee, arkadaşlar biz bu kupayı açamadık. Ne olur yorumlara yazın. Açamadık biz bu kapıyı.
Hadi film izleyeceğim. Bir videoyu kapat.
Hadi bay bay.